Çiftidi, keşenidi, gübreydi, ilaçtı derken e, bir hasat zamanına geldik. Hasat zamanında da e, yani diğer bizim üstümüzdeki köylere nazaran biz biraz daha iyiyiz. Çünkü buradaki kara sular bizi biraz besledi. Şu demek değil, e, suda çok e, darlandık. E, biz de e, yeri geldi sırayla suladık. Bir tarafını kestik, bir tarafına verdik. İşte hasattayız. İşte bundan sonra biçim, e, biçtikten sonra traktörlere koyup harman, harmanda bir kurutma veya fabrikada kurutma makinelerimize e, fazla olanlar, biraz çok olanlar orada kurutuyor. E, süreç böyle devam ediyor. Arazinin bir kısmını kestik, bir kısmına verdik suyu. Bir kısmını kestik, bir kısmına. Normalde bu su sürekli akması gereken bir su. Yani çeltik tarlasının dibi susuz olmaz. E, suyla yetiştiği için bu da e, çeltik verimlerinde illaki ister istemez düşüşe etken bir neden. Devirli sulamak. Yani bir kısmını on gün bir kısmını akıt veya beş gün bir kısmına, beş gün bir kısmına akıt. Bu da e, çeltiğin sulamasındaki rolü, verimlerdeki düşüşün rolü. Tabii biz de onu öyle de olsa biz idare ettik. Ama e, Zincirlikuyu, Çaykapı, e, Çakal, Kuşçular, Sofular, Dedemköy'ü gibi say buraya yukarı, yukarı Suluca, Akbük, işte e, bütün köyler e, bu sene susuzluktan çoğu kuruttu tarlasını. E, verimi bırak, yani hiç biçer girmeyen tarlaları var şu an e, oradaki arkadaşların. Yani suları hiç yok. Kesildi. Olan da mesela Sarıkılçık. E, dekoltesi çok düştü. Niye düştü? O, bu susuzluktan düştü. E, bu da e, fiyatlarına da illaki yansıdı. Bugün e, bir sarıkılçığın fiyatı e, yüz elli iki yüz lira en düşüğü. Onun için e, yukarılardaki su sorunu ilerlerde daha da bize doğru geliyor zaten. Bu yukarıdan aşağı geliyor susuzluk. Bu e, gelecek senelerde biz de o sorunu yaşayacağız. Bunun da bir önleminin alınması, e, bir Kızlar Yolu Barajı'ndan gelecek kanallara güveniyoruz şu an. O da ne zaman gelir, nasıl gelir, e, kaç senemizi alır bilmiyoruz. Yani bu çeltik artık sorun olmaya başladı. Yani Tosya pirinci gerçekten de kendini çok zor koşullarda üretici, zor koşullarda üretilmesini sağlayan etken su. Yok suyumuzda çok düştü. Onun için bundan sonra ne yaşarız, ne yaparız bilmiyoruz. E, suya bir çözüm, çare bulunması için gereken birimlerin e, acilen el atmalarını istiyoruz burada.
altmıştan beri yapıyoruz abi. Daha önce ırmaklarda yaptık. Şimdi de emekli olduk, buralardayız. Burada çeltik çekiyoruz şimdi. Bu yıl hasata başladı. Tonu bile geçiyor maşallah. yedi yüz sekiz yüz kilo.